Let me get closer to the Please strike me thunder.
Hayırdır oğlum? Siz kimden kim korkuyorsunuz lan? Hayır.
I can be
Of.
So I've come to the conclusion I'm just one man amongst thousands. In this world I loathe, I'm sure they'll do fine without me. The chemicals in my head don't work as yours. 'Cause every piece of rope is a little bit of happiness.
Ne oldu lan? He oğlum he biliyorum.
And every gun alone causes a little bit less regret.
Evet.
Please strike me thunder.
Burada bana bakıyor.
Az sonra.
Awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Please strike me thunder.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Beran. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Mobile'da keskin nişancı modu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Benim ne kullandığımı zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yani anlatmaya gerek yok.
Get down, sniper!
Bir kaçıyor oğlum ya.
Gelsinler diye yapıyorum arkadaşlar. Oo. 7, 8. Oo, maşallah. Hayırdır oğlum? Siz kimden bu şekilde şey oldunuz lan? Hayır. Oh. Ne oldu lan? He oğlum he biliyorum. Hı. Kankim ne yapıyorsun? Lan alamadım lan. Kaçamadım ki. Lan kaçsana diyorsunuz hepiniz de kaçamadım işte. Sen ne yapıyorsun lan burada? Kanki hayırdır? Ölebilirim arkadaşlar da. Bak. Alırım. Gelme buraya, alırım.
Sizce arkadaşlar şey olur mu? Bu arada konuşmuyorum daldım bir anı da kusura bakmayın bu yüzden. Ah be. Al bunu. Al bunu da. Tamam. Mis. Bir dakika arkadaşlar. Bana bakıyormuş var ya. Gülü gülü güle. Değil. İşte. Baksanıza ya 30'a 40. Ne oldu? Beni aldığı yer mi? 3 kişi birden mi aldı? Hadi ya. Kötü olmuş. Evet arkadaşlar ikinci turda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şunu göstermek istedim. 12 leşim var ama adamın da 16 leşi var ya. İyi iyi. Güzel. Adam çıktı bu arada. Hı. Kaçıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer de kırmızı geçitliyiz. Sadece atriğimiz var. Hadi bakalım. Bir daha göstersene o kafanı. Hop.
O kafanı bir daha göster. Mavideki arkadaşlar, mavide bir tane kafa gördün mü? Hadi. Gösterdiği anda vuracağım. Bizim adamlar hallediyor ya. Arkadaşlar bana bir şey yapmazlar.
Sniper!
Adamlar zaten beni vuramıyor.
Reloading!
O yüzden sıkıntı yok.
I'm down! Need backup!
Ne dersiniz? Ben seni bir alayım şuradan şöyle.
Changing mag! Cover me!
Şöyle. Aldım aldı güzel. Koçum. Yiyeceksin. Lan. Ye işte, Allah Allah, zorlama.
Reloading! Cover me! Sniper!
Aradan alırım. Geliyorum mavi. Bak arkadaşlar buradaydı. Böyle gösteriyordu. Sonra kaçtı. Hadi oğlum. Parti parti yapıyoruz, parti. Heh. Aferin sana. Göster. Alırım bak. Bir daha göster. Bitiremiyorlar zaten. Biz de arkadaşlar birazcık işte şey bot ya. Uuu kanka ne yapıyorsun be? Hop. Şöyle ben bir daha alırım seni. Kankam neredesin ya? Allah ölüyordum. Uf. Lan ne oluyor? Arkadaşlar ölüyordum ha. Az daha. Senin yüzünden. Kim başlattıysa onu. Al sana.
Kazanıyoruz. Hadi be, kaçtı. Lan hayır, gitme. Sen benimsin. Gel lan, bu bıçağı saplayacağım, gel. Gel lan. Neredesin? Hop. Hadi. Aha. Bıçak severiz. Hadi oğlum. Body shot arkadaşlar. Heh, sonunda ya. Hem body shot diyor hem de şey yapıyor ya. Ay sonunda. Arkadaşlar bekleyin, geliyorum. Heh, gördüm seni. Aferin. Aferin size. Siz doğru olanı ya yapıyorsunuz da. Yani ama benim sizin kendinizi almam abartı. Ama abartı doğruya kaçar. Bak mesela hop dur. Ben ölmem, benim şey kötü bir şey değil. Kendini aldım. Gördün mü? Şimdi ilk önce body shotlayacağım. Bir dakika kardeş. Body shot'tan öldüm. Kalbini söktüm. Bazılarının kalbini sökerim, bazılarını da alırım. Hop body shot. Neredesin? Kal öyle. Güle güle. Bak benim yerimi aldılar. İşte ben buyum. Alırım dediysem alırım. Hop. Gel buraya.
Hey, burası Miramar. Ben Tilki Selim. Fit Cankan.
Power mini lan.
Şeytanın kaçtığı yer lan burası. Buradan çıkış yok.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Bir daha göster kafanı. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Zordan çıkaramayacağım oğlum.
Burada benim King Kong
Nereye kaçtın birader? Aferin oğlum. Ben vursaydım kelleden vuracaktım çünkü. Onlar doğacaklar, doğmuşlar bile. Bak. Bak. Kalk kalbini sökerim ne demiştim. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Boom. İşte bu arkadaşlar, zafer. Nasıl ama? Helal lan sana. Aferin. İşte benim çocuklarım budur. Eğittim onları, eğittim. Gene ikinciyim abi. Neden? Neyse olsun, zafer aldık ya, bir şey olmaz. O da oyun, boş verin ya. Bakalım kaç ki leş almışız. 10. Bayağı iyi. Bayağı bayağı. Şimdi arkadaşlar öncekinde kaç leş almıştık? 12. Toplamında bayağı bayağı leş almışız. İyi. Siz sayarsınız arkadaşlar. Şimdi ben evet. Yani bir 20'lerde falan leş almışık. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yarın gene isterseniz gene sadece keskin nişancıya gelebilirim. Çünkü şöyle göstereyim. Haftalık. Bana görüyorsunuz şu. Sadece keskin nişancılar haftalık. Ama 11 saat 45 dakikası kalmış. Yani 45 günü kalmış galiba, öyle söyleyeyim. Yani ne 45 dakikası ya da 45 günü kalmış. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki PUBG Mobile. Ama PUBG Mobile demişim. Bir dahaki Call of Duty Mobile bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın.